Arkadaşlar hoş geldiniz. Şimdi size yeni oluşturduğum kulübü bilgilendireceğim. Bu arada kulüpteki kişi var birisi daha. Evet arkadaşlar, şimdi kulübün Mega Kumar'a son üç gün on altı saat kaldı. Biz zaten bir kulüpteyseniz çıkmak için dört gününüz falan kaldı demektir. Arkadaşlar zaten Mega Kum et, bir kulüp etkinliğinde olduğunuz kulüpten çıkamıyorsunuz. O yüzden geleceksiniz hemen gelin. Kulübümüz Kulübümüzün hemen ayarlarından bir gösterelim. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Kulüpten Heh. Ayarlar. Kulübümüzün adı Cehenneme Gelin. Aslında öyle cehennem değiliz. Böyleyiz. Gereken kupa on beş bin T R. Türkiye Ali Dostu kapalı. Katılım açık. on beş bin kupa gereken. Rozetimiz de böyle. Arkadaşlar şimdi biz acilen gelmeniz lazım. Kulübümüzü büyütmemizi istiyoruz. Zaten kuzenlerimden birisi de gelecek. Kulüpte kötü şeyler yapmayın. Saygıyla bay bay.